Hakkında kara para aklama soruşturması bulunan Sezgin Baran Korkmaz için Ankara'da arabuluculuk yaptığı iddia edilen sunucu Veyis Ateş, Halk T V'de İsmail Saymaz'ın sorularını yanıtladı. Veyis Ateş, Sezgin Baran Korkmaz ile Temmuz iki bin yirmide Bodrum'da bir arkadaşının teknesinde tatildeyken tanıştığını söyledi. Veyis Ateş, Paramount Otel'e Cihan Ekşioğlu'nun davetlisi olarak gittiğini belirtti. Ateş konuyla ilgili şunları söyledi. Sezgin Baran Korkmaz'la ben Temmuz iki bin yirmide meşhur Paramount Otel'e davetli olarak gittim. Ben zaten Bodrum'da tatildeydim. Arkadaşımın teknesindeydim. Ben o tekneye bindikten, İstanbul'a döndükten sonra orada çekildiğim bir fotoğrafı attım. Instagram'a koydum. Benim bir teknem yok. Benim arkadaşımın teknesi. Paramount Otel'e de Cihan Ekşioğlu beni davet etti. Bir defa gittim. Ya cuma ya da cumartesi pazar akşamı. Para ödemedim. Davetli olarak gittim. O günün kaldığım sabahının ertesi kahvaltı sofrasında biri yanıma geldi. Merhaba, ben Sezgin Baran Korkmaz dedi. Tanışma bir. Temmuz dediysem Eylül-Ekim gibi olabilir. Bir balıkçının kapısında bir kez daha tanıştık. Veyis Ateş Korkmaz'dan on milyon euro istedi iddialarına da yanıt veren Ateş, bu konuşma bana ait değil, böyle bir talep aramızda geçmedi dedi. Öte yandan İsmail Saymaz, ben bu konuşmayı dinledim dedi. Ateş on milyon avro iddiası ile ilgili şunları dile getirdi. Madem bu iş olmuyor, bu adam bana diyor ki bu memlekette lobiler var, klikler var, ne anlarsın? Devletin bakanı diyor ki konu kapalı, gelecek yargıya teslim olacak. Ben diyeceğim ki lobiler, klikler var, gönder bana on milyon avro, ben bu işi çözerim. Böyle bir konuşmamız yok. İsmail Saymaz, ben bu konuşmayı dinledim. Sen o konuşmada diyorsun ki beklenti ve isteklerini göstermen lazım. O da diyor ki samimiyetimi nasıl göstereceğim abi? Sen de diyorsun ki onlar çok daha güçlü pozisyonda olduğu için olur mu olmaz mı sormadım diyorum. Ben dinledim. Sen bu görüşmeyi yapmışsın. Bunu nasıl açıklıyorsun? on milyon euro istemiş miyim? Böyle bir kayıt var mı? Ben kendi ellerimle götüreyim. Benim yedi aydan beri çıkmayan sesim, çıkmayan konuşmam, neresi önü neresi arkası bilmediğim bir konuşma. Ben on milyon euro istemedim. Böyle bir konuşmayı yapmadım. Canlı yayına telefon bağlantısıyla katılan Sezgin Baran Korkmaz, Veyis Ateş'in avukatı aracılığıyla irtibat kurduğunu söyledi. Korkmaz, Veyis Ateş kendisinin aracı olduğunu söyledi ve on milyon euro talep etti açıklamasında bulundu. Baran Korkmaz suç duyurusunda bulunacağını söyledi.